Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Growtopia'da nasıl renkli yazılır onu göstereceğim size. E, tablette veya telefonda yazılır bu tek arkadaşlar. Bilgisayarda falan yazılmaz. E, şimdi başlayalım. İşte burada bir şey yazmıyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Renkli. Hoş. Hoş. Bakın. Hoş geldin. Sonra bakın. Şurada S Y M var. S Y M'ye basıp buna basıp bir ikiye basıp buna basıp istediğiniz bir şeye basınız. Sıfır olmuyor. Hiç denemedim ya. dokuz turuncu oluyormuş. Şimdi e, kırmızı yapalım. Ay bu kırmızı değil değil mi? Kırmızı dört diyor. Ay. Yapamıyorum ya. dört bu mu ya? Heh, dört. Yapamadım. Bakın. İşte bu. Ee, şöyle şurayı göstereyim. Şuraya yazalım. Buraya. Ee, böyle. Böyle renkli renkli yazabiliyorsunuz. Ay. Ben niye? İşte böyle yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuz sona erdi arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Ee, bye bye.